Efendim, Doğu Karadeniz'de 830 bin dekar alanda yapılan yaş çay tarımına hasat sezonu açıldı. Haliyle büyük şehirlerde yaşayan bahçe sahipleri de bölgeye çay göçüne başladı. Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş çay bahçelerindeki son durumu anlattı.
Doğu Karadeniz bölgesinde yaklaşık 1 milyon üreticiyi ilgilendiren 2022 yılı yaş çay kampanyası başladı. Çayları toplanma olgunluğuna gelen üreticiler yavaş yavaş bahçelerine giriyorlar. İl dışında bulunan üreticiler ise izin takvimlerini çaylarına göre planlıyorlar ve izinlerini alıyorlar. İlerleyen günlerde yine bölgede yoğun bir çay göçünün yaşanması bekleniyor. Şu an Rize'deyiz. Rize merkezde Muradiye beldesindeyiz. Bulunduğumuz bahçede, çay bahçesinde yavaş yavaş çaylar toplanma olgunluğuna erişmek üzere. Toplanma olgunluğu da 2,5 yaprak olarak belirleniyor. 2,5 yaprak seviyesine gelen çay bahçelerinde artık hasat başlıyor. Bu bahçede yaklaşık bir hafta sonra bütün çaylar 2,5 yaprak seviyesine gelecek ve sonrasında üretici bahçeye girerek burada çaylarını hasat edecekler. Şu anda bölgenin büyük bir kısmında çay hasadına ilişkin olarak bahçelerde çay temizliği devam ediyor. Doğu Karadeniz bölgesinde Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun'da yaklaşık 1 milyon üretici aile tarafından yapılan yaş çay tarımında hasat sürecinin başlamasıyla bölgede nüfus her yıl artışa geçiyor. Bölge dışında bulunan üreticiler tatil ve izinlerini çay takvimine göre planlıyor ve bölgede büyük bir yoğunluk yaşanıyor. Bulunduğumuz Rize'de yaklaşık 350 bin olan nüfus il dışındaki üreticilerin gelmesi ve ayrıca turizm sezonuyla kesişmesi nedeniyle 3 katına kadar çıkabiliyor çay sezonunda. Ürünün toplanma olgunluğuna gelmesiyle beraber bölgede şu an çay hasadı yavaş yavaş hızlanmaya başladı ve önümüzdeki günlerde çay göçü olarak adlandırılan süreçte başlayacak. İl dışında bulunan çay üreticileri bölgeye gelecekler. Rize ve Artvin üreticiler için bu yıl değişik de bir yıl olacak. Rize Artvin Havalimanı'nın açılmasıyla beraber üreticiler illerine daha hızlı bir şekilde ulaşımı sağlamış olacaklar. Pandemi sürecinde Gürcistan'la sınır kapısının kapalı olması nedeniyle işçi gelemeyince çay bahçelerinde hasatlarını kendilerini yapan üreticilerin bu yılda yine hasatlarını kendilerinin devam etmesi umuluyor ve böylece önemli bir gelirin yurt dışına, milli gelirin yurt dışına çıkmasının önüne geçilmiş olacak. Evet, yeşererek 2,5 yaprak seviyesine gelen çay bahçelerinde yavaş yavaş dediğimiz gibi hasat süreci başladı. Bundan sonra bölgenin büyük bir çoğunluğundan çay makası sesleri yükselecek diyerek sözü yeniden size bırakalım.